Neslişah, görüşmeyeli sen bu kıza ne yiyip ne içirdin ha?
Huzursuzluk çıkartacak.
İyisin değil mi? Bak burada en sevdiğin süslerden var. Az kaldı. Birazdan da havai fişek gösterisi başlıyor. Memo. Kardeşim.
Öyle mi? Merhaba Memo. Mutlu yıllar.
Bizim oğlan biraz fazla hızlı gidiyor. Ona göz kulak ol, tamam mı? Koçum hadi.
Demir, bu şampanyalara yetmeyecek galiba.
Ee, tamam. Sen burayla ilgilen. Ben gider alırım.
Sen nereden bileceksin? Ben hallederim istiyorsan.
Tamam abi git sen.
Peki.
Mutlu yıllar. Her ikinize de.
Sana da. Yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş. Seninki pek hayal ettiğin gibi olmadı ama.
Önemli değil, gece uzun. Daha önümüzde koskoca bir iki bin on bir var. O zaman hayallerimi gerçekleştireceğim.
Yine o büyük iddiayı ben kazanacağım diyorsun. Suyun ilk erkeği olunca seni sevecek, sana aşık olacak zannediyorsun.
O bana bağlı ve aşık.
Peki şimdi kiminle?
Bu yıl da çok eğleneceğiz Çet'cim. Bak bir de evde bırakalım diyordunuz. Gayet de iyi idare ettik.
Nereden bilecektik kızım böyle olacağını? Gayet güzel idare ettin.
Bir daha bakım merkezi lafını duymak istemiyorum. Onun yeri bizim yanımız. Ben biraz daha burada kalacağım. Hadi.
İyi eğlenceler. Geç kalma.
Ya bir yerlerde başka bir parti falan mı var? <laughs> Ne bileyim, ekibin geri kalanı orada galiba.
Hmm. Ayşegül diyorsan ya kardeşiyledir ya da bir çakalın peşinde.
Çakal kim?
Hı?
Çakal diyorum kim?
Ay neredesin? Biz de seni çok özledik.
İşler karıştı.
Ya boş ver işleri işleri. Bu akşam eğlenelim işte hadi.
Hmm, şimdi değil. Demir'i gördün mü?
Yok görmedim.
Ne yapacaksın Demir'i?
Bu gece ne olacak biliyor musun?
Eminim yine bir sürü şey oluyordur.
Pamuk'un bekaretiyle vedalaşacak.
Öyle bir şey olmayacak.
Niye? Çetin'in libidosunun kahyası mısın? Sizin masumiyet sandığınız şey bu gece bitiyor. Bundan sonra ne yapacaksınız merak ediyorum.
Gecenin başından beri ara ara seni seyrediyorum biliyor musun? Tabii sen farkında değilsin ama. Sen gene bir işler çeviriyorsun değil mi?
Şimdi sırası değil. Sersem! Bu kız da çıkan da manyaklaşıyor. Odaya mı gidecek, ne yapacaksa salak.
Aman Ayşegül Hanım yapmayın. Benden canımı isteyin. Ama Çetin Bey'in arabasıyla ilgili bir şey istemeyin.
Ya arabanın anahtarını verirsin ya da kendine yeni bir iş bulursun. Bu da benim teklifim.
Her iki ihtimalde de işsiz kalıyorum yani.
Üvey kardeşiniz ısrar etti diyeceksin. Kapış?
Hayat güzel ve tatlı. Hayallerim var, parlak ve renkli. Hayat benim, zamanım var. Küçük küçük oyunlar oynarken ne zevkli.
Bu iyiliğimi de unutma sakın. Yani aslında iyilik mi kötülük mü pek bilemedim. Su sana kalacak ya.
Bana bak. Ben anahtarları kimseye verme dedim. Sen neden başkalarına veriyorsun?
Aslında ben anahtarları veremem dedim Çetin Bey ama kardeşiniz çok ısrar etti. İstersen ara sor, rahatsız ettiğin için canını okusun dedi.
Şşt! Dur. Daha tehlike geçmedi.
Nerede şimdi?
Ömer Beyler az önce çıktı. Galiba o da onlarla gitti.
Hayırdır şefciğim?
Neredesin sen?
Eve döndüm. Ne oldu? Yoksa ben siz yapamıyor musun?
Sen niye sessiz konuşuyorsun?
Memo uyuyor. Bağırayım mı?
Bana bak Ayşegül. Bu sefer senin canını fena yakacağım.
Kapatıyorum.
Alo.
Palavra.
Bu iyiliğimi unutma.
Aman aman sakın Cem Kaplan peşinde seni soruyordu. İyi yıllar.
Sana da. Ben de onun için çalışıyorum.
Hı. Şimdi anlat bakalım. Demir'le ne işin var?
Demir'le değil, Chat'le.
Hı.
Hmm.
Dur, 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 dur. Dur. Kenara abicim, kenara.
Ne oluyor, niye indirdin beni?
Yangın var Ayşegül Hanım, yangın.
Ne yangını? Ne diyorsun ya?
Bilseydim böyle olacağını yalnız bırakır mıydım? En azından odasının kapısını falan kilitlerdim. Bir şey yapardım.
Ocağı nasıl açtı? Neden açtı hiç bilmiyorum.
Ne düşündüğünü bilmiyoruz ki. Kim bilir mutfakta ne arıyor? Ev yansın, her şey yansın. Umurumda değil. Bir girdim az daha Memo yanacak. Ömer olmasa
Onca insan hizmetçi hiçbiriniz mi görmediniz?
yetmedi ki yanımızda tutmakla. En doğrusu bakım merkeziymiş.
Kanka ne haber? İyisin değil mi? Ömer de iyi. Birazcık boynu incinmiş. Bıyıkları yanmamış maalesef. <laughs> Oo, sen de mumyaya dönmüşsün.
Havai fişekler çok güzeldi değil mi?
Bir bakıyorsun gökyüzünde bir sürü yıldız kayıyor.
Evet. Bir sürü yıldız var. Ben sana hediye alamadım. Doğum günü ne zaman onu bile bilmiyorum ya. <laughs> Ya hiçbir şey değil de bu ayakkabılar beni çok sıkıyor ya. Uçuşa hazır mısın bakalım? Keşke seninle bir yerlere uçsak. Gitmek hiç istemiyorum.
Hoş geldiniz efendim. Geçmiş olsun.
Ben yardım edeyim mi?
Sen dur. Ben hallederim. Memo'cuğum hadi gel. Memo. Ayaklarım mı acıyor? Gel ben sana yardım edeyim.
Ayşegül Hanım ben hallederim. Memo. Memo bana bak. Hoş geldin. Memo. Hoş geldin. Hadi gel şimdi. İn. Hadi gel. Şimdi o seni kucağına alacak. Değil mi?
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Aferin sana.
Bana hayatımın en gecesini yaşattın. Benimle uğraşacağına kardeşinle ilgilenseydin. Bana evde kardeşimin yanımdayım dedin sen.
Seninle eğleniyordum Çet. Eve döneceğini biliyordum. Sen neredeydin yangın çıktığında?
Ben senin peşindeydim.
Gece hayal ettiğin gibi geçseydi ne olacaktı ki? Seninle beraber oldu diye hayatın sonuna kadar seninle mi olacaktı?
Genelde öyle oluyor.
<laughs> Her şey unutuluyor şekerim.
Önemli değil. Selam söylersin. Zaten benim de pek moral verecek halim yok.
Ay lütfen bahçede ağlaşın. Yerler artık pisletmeyin. Dedikodunuzu evden çıktıktan sonra yapın bari.
Ayşegül, geçmiş olsun. Yanmaktan şimdilik kurtulmuşsun.
Kızlar, gerginlik yaratmayın lütfen.
Tek başına yanmaya içim el vermezdim. Sana da geçmiş olsun. Dün geceyi zor atlattın.
Ayşegül kardeşin nasıl?
İyi. Gerçekten geçmiş olsun. Dalga geçmiyorum.
Ben burada şu sakat halimle her bir işe tek başıma koşturayım. Beyzade mabeyincilerin kızıyla fink atsın. Ah. İyi ki Ayşegül var.
Doğuştan kapak kızı duruşu var. Aynı benim gençliğim.
E canım öyle de senin kadar değil. Ah.
Ne oluyor ya? Beni organ mafyasına falan mı sattınız?
Stil dergisinden aradılar. Ferhan Burgaz var ya hani, o işte. O bir de birkaç fotoğrafçı daha. Yeni sayıda bizim otelin tanıtımını yapmak istiyorlar.
Ee?
E, oteli senin gezdirmeni istiyorlar.
Ha, ailenin vitrini rolünü üstleniyorum yani. Peki ailenin beyni olarak kim eşlik edecek bana?
Çetin herhalde. Neyse canım sen kendi hazırlığını tamamla da. Yarın şöyle güzelce bir giyin, süslen. Tamam mı? Sabah dokuzda da otelde ol.
Dokuz mu? Bu mümkün değil. Sabah dokuzda bırak ayakta, hayatta daha iyi olamam.
Ayşegül, hayatında bir kere olsun işime yara.
Üf, erken kalkmaktan nefret ediyorum. Berna var. yirmi dört saat bakıcılık yapar. Aynı odada yatarlar. Ya of, izinli günlerinde ben de bakarım işte, odanın kapısını da kilitleriz.
Anlamıyorsun kızım. Berna'yla da konuştuk, eski okulunu bulan danışmanla da görüştük.
Ne diyorlar? Başınızdan atın kurtulun mu?
Ya Ayşegül, kızım. Ya bak bu tür davranışlar genellikle tekrarlarmış. Ya sürekli diken üzerinde olacağız. Parmağını prize mi soktu, havuza mı düştü? Ne yapalım yani? Aklımızı mı yiyelim?
Bir kere yaptı. Haksızlık bu.
Memo bir şey yapmadı. Mutfaktaki yangın benim yüzümden çıktı.
Pislik! Nefret ediyorum senden. Nefret!
Ne demek lan bu? He? Çetin!
Ömer boynun sakat.
Buraya gel. Ah, ah.
Dur boynun sakat, boynun sakat.
Dur, dur çekil, çekil önümden. Bittin lan sen, buraya gel.
Ömer.
Ah! Bittin lan sen.